Değerli dostlarım, bugün size etçi ırklardan birinden, Hereford ırkından söz etmek istiyorum. İngiltere kökenli bir ırktır. Kahverengi kırmızı vücudu beyaz başıyla dikkat çeker. Gerdan bölgesi de çoğunlukla beyazdır. Uzun ömürlü, her koşula dayanıklı, kolay idare edilebilen dosil bir ırktır. Boynuzlu ve boynuzsuz soyları vardır. Çabuk besi tutan, yemden yararlanma yeteneği yüksek, karkas kalitesi bakımından üstün bir ırktır. Angus'la melezlemesinden elde edilen beyaz kafalılar ticari işletmelerde özellikle tercih edilir. Enseden başlayarak karın altına doğru uzayan beyazlık, Simental ırkından ayrılan en önemli özelliğidir. Baş beyaz olup ırkın dominant yani baskın bir karakteridir.